Merhaba. Oruç konusunda Sahih Müslim Şerhi İmam Nevevi'nin Minhac adlı eserinden nakletmeye devam ediyoruz. Dördüncü babımız, konumuz ay 29 gün olur babı. Evet, burada 2516 nolu hadiste Zuhri'nin rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir ay süreyle hanımlarına yanına girmeyeceğine dair yemin etmişti. Ayşe radıyallahu anhadan Zuhri'nin Urve'den yaptığı rivayette şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi. Hazreti Ayşe ilkin benden başladı. Ben ey Allah'ın Resulü, sen bir ay boyunca yanımıza girmeyeceğine dair yemin etmiştin. Ama 29. günde girdin. Ben günleri de sayıyorum dedim. Allah'ın Resulü muhakkak ki ay 29 gündür buyurdu. Yine başka bir rivayette Cabir radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Bu da 2517 nolu hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından bir ay ayrı kalmıştı. 29. gün yanına çıkıp geldi. Biz ama bugün 29. gün dedik. O ay ancak deyip ellerini 3 defa birbirine vurdu ve üçüncüsünde bir parmağını tuttu. Yine aynı konuda 2518 nolu hadiste Cabir radıyallahu anh aynı şekilde naklediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aynı konuda yine 29. gün diyerek parmaklarıyla da insanlara sayarak gösteriyor. Başka bir rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme radıyallahu anhadan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bazı hanımlarının yanına bir ay boyunca girmemeye üzere yemin etmişti. 29 gün geçtikten sonra sabah ya da öğle yanlarına gidince ona ey Allah'ın Nebisi, bir ay boyunca yanımıza gelmemeye, girmemeye yemin etmiştin denildi. O şüphesiz ay 29 gündür buyurdu. Yine aynı konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet vardır. Benzer bir hadis. Gördüğümüz gibi farklı farklı sahabelerden hadis nakledilmiş. Bir başkası da 2521 nolu hadis Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir elini diğer üzerine vurarak ay böyledir böyledir deyip üç kere o 10-10 parmaklarını gösterip üçüncüsünde bir parmağını eksiltip 29 işaretini bu şekilde göstermiş olmuş. Yine benzer bir hadisi Sa'd bin Ebi Vakkas'tan aynı şekilde naklediyor. Burada şunu anlıyoruz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ay bir şey yapmamaya yemin etmiş ve 29 gün olunca girdiğinde insanlar merak edip sormuş, ya Resulallah bir ay diye yemin etmiştin deyince ay 29 gündür diye bunu nakletmiş. Demek ki kefaret tutanlar, bir şeye bir ay diye yemin edenler veya süre verenler için bu süre 29 gündür diye Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin bu hadisin şerhinde aynı şekilde açıklıyor. Yani ay 29 gün olarak tespit edilir. Bunu İmam Müslim, Sahih Müslim'de bu babı almış. Bu şu demektir. Daha öncesinde Ramazan hilalini gözetlemek için ayın 29 olduğunda hilali gözetliyoruz. Hilali göremezsek onu 30'a tamamlıyoruz hadisi vardı. Bu Ramazan ve Şaban'ı gözetlemek için geçerli. Ama bir ay diye herhangi bir konuda yemin ederek veya bir şey ederek bir ay konusu aldığında 29 gün diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tarif ettiğini bu hadisle de okumuş olduk. Evet sevgili dostlar, başka bir konuda yine buluşma dileğiyle başka bir hadiste yine sohbete devam etme dileğiyle hoşça kalın diyorum.